Tüketici Birliği Federasyonu'na bağlı Tüketici TV'den merhaba. 2024 yılının ilk günlerindeyiz ve 2024 yılında da güzellikler diliyoruz İnşallah, ümit ediyoruz. Ve bugün Tüketici Birliği Federasyonu'na bağlı Market Endeksi Çalışma Grubu'ndan söz etmek istiyorum sizlere. Bu grubun çalışmaları artık bugün birçok televizyon kanalında önemli veriler olarak, önemli bilgiler olarak kaydedilmeye başlandı. Ve bizler de Tüketici TV olarak bu konuda hepimizi aydınlatması için Market Endeksi Çalışma Grup Başkanı Bingül Ceviz'e merhaba diyorum. Merhaba Bingül Ceviz.
Merhaba Tülin Hanım.
Evet, Market Endeksi çalışmalarınız ne zamandan beri var? Çünkü bugün artık bu çalışmalarınız önemli veriler olarak adlandırılıyor ve değerlendiriliyor. Siz ne zaman başladınız bu çalışmalara?
Tüketici Birliği Federasyonu olarak biz 2021 yılının Eylül ayında bu çalışmalara başladık. 2022 yılının Ocak ayına kadar yaklaşık 4 aylık zaman süresince sadece bir marketten kısıtlı ürünleri takibimize aldık. 2022 Ocak itibariyle de düzenli şekilde artık ürünlerimizi takibimize almıştık. Geniş bir ürün yelpazesi oluşturmuştuk. 2023 yılının Ocak ayında da bu yelpazemizi iyice genişlettik. 343 farklı ürünü takibimiz altına aldık. 2023 yılında 47 ürün grubu, 343 tane farklı ürünün fiyatları da takibimiz altındaydı.
Peki bu ürünleri nelere göre, hangi kriterlere göre belirliyorsunuz?
Bu ürünleri öncelikli olarak şöyle bir açıklama yapmak durumundayım. 5 farklı il, 9 tane farklı marketten bu ürünlerimizi biz takip ediyoruz. Türkiye çapında 5 farklı il. Bunlardan İstanbul, Konya, Mardin, Bolu, Erzurum şehirlerimizden. Burada da öncelikli olarak tüketicilerin yoğun olarak alışveriş yaptığı ve ortalama Türk halkının alışveriş bütçesine uygun olan marketleri tercih etmeye çalışıyoruz. Burada da tabii ki öncelikli olarak tüketicilerin alım güçleri, Ekonomik durumlarını değerlendirdiğimiz zaman yerel ve ulusal marketler diye sınıflandırabileceğimiz 9 tane farklı marketimizin içerisinden seçtiğimiz paketlenmiş temel gıda, ihtiyaç gıda maddesi ve sadece kısıtlı bir temizlik ürün hijyen maddesini de 2023 yılında ekleyerek 343 tane farklı ürüne çıkarttık.
Bunlar zaten Tüketici Birliği Federasyonu'nun internet sitesinde de yer alıyor. Hangi markette çalışmalar yapılıyor ve hangi ürünler yer alıyor, öyle değil mi?
Tabii bu çalışmamızı biz her ayın ilk günü giderek marketlerimizden fiyatlarımızı alıyoruz. Yaptığımız bu çalışmanın veri sonuçlarını da TÜİK'le aynı gün Tüketici Birliği Federasyonu'nun web sitesinde ve sosyal medya hesaplarında sonuçlarını, verilerini paylaşıyoruz. Bu paylaşım esnasında açıklamalarımızın en altında bir uzantı ile verilerimizi açık şekilde, herkesin görebileceği bir şekilde bir uzantıyı yerleştiriyoruz. Oradan da takipçilerimiz uzantıya tıkladıkları zaman hangi market, hangi adreste, hangi ürünler, o ürünlerin aylık artış değerleri, her türlü açıklamayı net şekilde görebilirler.
Evet, bu değerleri görebilirler. Biz de 2024 yılının ilk ayın, her ayın ilk günlerinde bunları sizin çalışmalarınızı o zaman Tüketici TV'de de değerlendirmenizi isteyeceğiz. Bu yıl öyle bir çalışma yapalım.
Tabii ki.
Şimdi Aralık ayına bakarsak, daha sonra da 2023'ü çok kısa olarak alacağım. Aralık ayında en çok zamlanan ürünler hangileri? En az fiyatı artan ürünler hangileri?
Aralık ayında en çok fiyatı artan ürün domates, %50'lik bir artış ile karşımıza çıktı. Limon sırasıyla devam ediyorum. Çocuk bezi, hijyenik bir pet ve Türk kahvesi diye ilk 5 ürün grubumuzu sıralayabiliriz. En çok ürünü artan gruplarımız bunlar, ürün gruplarımız.
En az artanlar?
En az artanlar diye bir şey şöyle söyleyebilirim.
Yok.
Fiyatlarında bazen marketlerin kendi iç bünyelerinde yaptıkları fiyat değişimleri var. Biz bunları da ürün gruplarımızdaki aldığımız fiyatlara göre değerlendiriyoruz. Bu ay için diş macunu, yeşil mercimek, yoğurt, peçete ve margarin ürünlerimizde fiyatlarında negatif bir durum söz konusu olmuş.
Peki 2023'e bakalım. Toptan bakalım. Fiyat artışlarını şöyle üst üste toplayalım. Yani kümülatif fiyat artışları neler, nasıl oldu? Onu bir değerlendirin lütfen kısaca.
Biz onu şöyle yapıyoruz. Her ay açıkladığımız rakam, tespit ettiğimiz rakamı zaten bizim takipçilerimiz de görebiliyorlar. Aylık artış oranımız şu kadardır diye. Bunların üst üste binmesiyle işte kümülatif bir rakam çıkıyor. Bu 2023 yılı için %66,83 olarak çıktı. Bu tabii ki yıllık bir rakam %66,83 ama bunun her ay tek tek de belirlenmiş rakamları var. Ocak ayı için mesela 2,23, Şubat ayı için 6,16, Mart ayında 0,04 gibi neredeyse yok denecek kadar bir rakamla. Nisan'da 2,61, Mayıs'ta 2,54, Haziran'da 2,23, Temmuz'da ciddi bir artış olmuş 2,99 gibi. Aralık'ta 6,25, Eylül'de 4,66, Ekim'de 4,78, Kasım'da 3,72 ve geçtiğimiz en son değerlendirdiğimiz Aralık ayımızda da 4,89 gibi bir rakama ulaşmışız. Bunların da tabii yıllık kümülatifine baktığımız zaman %66,83'e gelmiş.
O zaman bu sohbeti şöyle bitirelim. 2024'ün sonunda 2025'e girdiğimizde bu toptan fiyat artışlarında böyle %60 küsurlardan bahsetmeyelim. Aylık olanlar gibi tek rakama inmeyi ümit edelim İnşallah.
İnşallah biz de ümit ediyoruz. Biz her ay arkadaşlarımızla marketlerimize gidip fiyatları almaya çalıştığımız zaman acaba ne rakam çıkacak sonuçta diye heyecanla bekliyoruz verilerin sonuçlarını değerlendirmesini.
Ümit edelim diyelim. Ve
Çıkan rakamlar yüksek olduğu zaman bizler üzülüyoruz. Rakamlar bizim beklentilerimizi karşılamadığı zaman üzüntü içerisinde kalıyoruz ama rakamlar artmadığında ha nihayet tüketici bir nefes alacak diyebiliyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi 2024 yılında inşallah artık küçük tekli haneli rakamlara, hatta negatif rakamlara ulaşacaktır diye ümit edelim.
ümidimizi hiç kaybetmeyelim. Teşekkür ediyorum Bingül Ceviz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.